Arkadaşlar bugün PUBG Mobile videosu ile karşınızdayız. Tugay Gökni, Barış Cim'i, Ersin Ekim'i hangisini seçeceksiniz onu yorumlara yazın. Başlıyoruz. Şöyle başlayalım. Orası şöyle ben de şöyle.
Gel gel 2 numara gel.
Geldim geldim.
Bir iş katı, bir iş katı, bir iş katı. Bir iş katıdan indirsene. Abi bir iş katı abi ya. Abi bu ne yapıyorsun abi ya? Neresi abi?
Yapma.
Elimi tuttum.
Neredesin amına, sakin ol ya.
Tamam yapma.
Abi niye atıyorsun niye az önce?
Evet arkadaşlar,
Nasıl vurdu ama?
Ben de gittim.
elimi tuttum. Bahramızı ölüp elimi tuttu o.
Dedim bir şey alacağım. Ya Abi alacaktın onları da şimdi alacak bana.
Patlar patlar.
Çok var olacak.
Arkadaşlar bir dakika size bir şey söyleyeceğim.
Şey abi ya.
Beğenmeyi, like atmayı, yorumlara yazı yazmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Kamuran abi benim yüzümden öldün, özür dilerim.
Aferin lan. Abi ben canım nasıl gidiyor orada? Canım nasıl gidiyor ben?
Abone olun de, abone olun.
Abone olun.
Abi az önce.
Evet.
Çocuk nasıl oynuyor?
Kamuran abi özür dilerim, benim yüzümden öldün ya.
Ya abi kim bu bombayı bana attı az önce?
Ben atmadım, ben atmadım. Yunus abi attı.
Adam hile, adam hile, adam hile, adam hile. Adam hile, adam hile.
Adam uçarak geliyor.
Adamlar öldü mü?
Adam burada Yunus abi, adam burada.
Aa kaçtı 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 kaçtı.
Aa burada da adam var, burada da adam var. Aa vurdum.
4 numara, 3 numara reis sen niye diğer üzerine sürün adamlar ya?
3 numara çıktı, 3 numara çıktı, korkudan çıktı.
Aman bu dedi.
Sen kırdın ya.
Motorunu tutarım.
Hadi gidelim hadi.
E şöyle çek 3 numara, senin yüzünden.
Hemen uzatmadan öbür videoya geçelim arkadaşlar.
Ya bu kadar mal olamaz abi ya.
Nerede baydın?
Evet arkadaşlar.
Lan benim karşımda mı şu an? Vay ananı avradını.
Kayıtta değil mi?
Sis atıldı.
Aynen kayıtta.
Sis kim attı?
Adamlar atmıştır abi. Abi bir tanesi aç.
Aa açıldı açıldı. Senin önüne açıldı. Tamam.
Orada abi. Ağacın orada.
Baydım Muhammed'i.
Güzel vuruyor ya bu.
O da yedi benden. Düşmedi ya.
Benden
Evet evet. Bu hasar yedi.
Sence Tugay Gök'ün mü hilesi var?
Hadi be botmuş.
Ersin Ekin mi?
Aldın mı şunu?
Barış Cin mi?
Güzel.
Barış.
Ben miniye 4'ü koydum.
Yorumlara yazın.
Tamam. Her şey şu an okey abi.
Ben sana
Araç çok şeyde.
Ne?
Geldim yolda.
tarafta.
Abi miniye 8 vereyim.
Tugay'ı seviyor musun?
Yani çok gereksinim yok ama al öyle yapalım.
Ben aracı alıp geliyorum.
İstanbul'u seviyor mu?
Okey güzel güzel.
Yok ben ya.
İstanbul'u seviyor mu?
Şimdi arkadaşlar
Seviyorum ha.
Sonra soralım bir alalım istiyorsan bir
olur. Ama mantıken şu an
Arabasına baksana Barış.
Güzel, çok güzel.
Pochinki'ye böyle girişine girmemiz biraz sıkıntı olabilir gibi geldi.
Abi.
Abi Poçinki'nin evini kapatabiliriz. Buraya var ya.
O onun arabası.
Hangisi o?
Buraya gidiyoruz oraya.
Ama da
O üç katlı ev. Olabilir. Olabilir. Üç katlı evse olabilir. Güzel fight dönüyor da oraya sıkınca sıkışıyorsun işte.
Geldim arkadaşlar.
Nerede? Aa oradalar.
Burada da Abi bu ya. Hep yaptım. Hep bakıyorum ya.
Önümüzde motor var. Motora dön, motora dön.
Motor orada.
Yes, çok iyi.
Tamam çok iyi.
Kili aldım. Bırak sal sal. Abi benzin bulma şansımız var mı yoksa?
Sağ sağ.
Bakalım abi.
Duramayacağım, durmayacağım, durmayacağım. Gelecek onlar arkamızdan, bekleyin.
Oğlum araba bu tren.
Alanı çok salakça verdi çünkü.
Çok böyle tren olur mu?
Soldan garajın oradan bir gidelim. Araba varsa alalım. Gerçekten.
Bir üfleyin, belki havai şey verir bu. Benzin verir diyeceğim de sanmıyorum ama.
Oğlum öldün öldün öldün.
Bu gereksiz müzik ne ya? Bence direkt gidelim. Bak gidelim. Bence. Oo, tepeye aldılar.
Barış buraya geçelim mi?
Hı?
Ya Barış buraya geçelim abi.
Öyle çıkma, kurtaramazsan arkadaşını canını
Geldik.
Nerede?
yakarım, bana bir kask getirmiş. Zaten ben bir kask bir silah bulduysam
Bu da çok bağırıyor ya.
Hı hı.
gerisi çok kolaylıkla geliyor. Şu kiti de dönelim hocam, M4'ü alacağım tabii ki, durmuyor.
Ama sen sıra ben 11 dedim
Hocam oralarda bak neler
Tamam sus hele benim sus.
artık.
gelişiyor, bak bak bak. Hocam şu M4'ü alalım da sözümüzü yemiş gibi davranmayalım.
Bak şimdi bak. Gel.
M4 bu lan.
Ondan sonra millet laf ediyor bana niye M4'ü almadan adama
Bu tarafa bakmıyorum bak.
Bari sus sus.
gittin diye. Arkadaşlar bir çıkar mısınız? Her tarafta zıplayan adamlar, sen öldün. Sen çoktan öldün. Aa ölmedi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bazı insanlar yani hem cenabet değil hem zemzem de yıkanmış ekstradan. Artık öldün. Allah gider ayak var ya. Body'yi de yapıştırdı bana. Zırhım olmadığından çok yedim ama seni buradan kimse kurtaramaz.
Canına bakarsın sen.
Arkadaşım mı gelecek? Hoş geldin tatlım.
Kendine bak. Aslında değilmişsin.
Hoş geldin hayatıma. Vallahi bana kit getirmiş. Bak başka bir şey istesem o da olacakmış gerçi. Niye isteyeyim? Hocam AKM'yi yapıştırıyorum. Her zamanki gibi bir hızlı kırık AKM'si olmadan tam bir hızlı kırık değildir. Bu arada daha oyun başladı. İkinci kitin dönünce insan bir geriliyor ha. Oo birileri sıkıyor. Bak işaret bir şey buldum. Bütün gerginliğim gitti hocam. Sese artık odaklanmam lazım. Şimdi işaret şeyini atamadıktan sonra al bir yerine sok.
Baba.
Arkadaşlar selam. Allah ne güzel sesler bunlar. Kim birbirine kıyıyorsa Barış abiniz geliyor ve o olaya müdahil oluyor.
Tamam. Gel.
Bir bomba var. Tutar mısınız o bombayı?
Tamam.
Çok güzel bomba bak bu. Tam o sese doğru attım inşallah. Kendim patlamam oraya giderken.
Alacak.
Şu bombaları biraz erken atıyorum böyle bilinmez diyarlara.
Almadı lan.
Sen çok güzel düştün. Allah başkası da varmış. Sen ne yapıyorsun burada? Yakıştı mı sana katil? Ben burada Arap takımından seni kurtarmaya çalışıyorum. Sen kilimizi çalmaya çalışıyorsun. Gel kardeşim. Gel gel kurtar bunu gel. Hiç sıkıntı yok. Kurtaramadın. Çok tatlı bir şekilde bu iki Arap arkadaşımız da Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Ben bu Barış buradan hoşlanıyorum ya.
Ne?
Yeni yıla lobide girmek zorunda kaldılar.
Ne?
Hocam Allah 8x varmış, bayılırım
Ben mi?
He.
8x'lere. Sende de o
Bastı.
Hilesi var galiba bu adam var ya.
var mı? Yok kardeş, tamam sıkıntı yok zaten işaret şeyimiz var.
Evet.
Şu hareketini dönelim.
Bağladım.
Allah birisi sıkıyor bana.
Aslında dedim abla.
Nereden sıkıyorlar?
Bir göremedim abi. Birisi VSS'de sıkıp duruyor.
Abi patladım bile.
Hocam şu buggy'yi alıp bir gezintiye çıkalım diyorum. Bak yine sıktı birisi buggy'me. Hocam arkamdan sıkıyorlar galiba ama hızlı bir şekilde o tarafa doğru bir bakacağım hocam.
Bir dakika durun. Balık burada böyle.
Kimse o hızlı kırık bunun bedelini ödeyecek. Ulan Barış abi ne bedeller ödetti insanlar, haberiniz yok.
Burada abi değil mi?
Sıkıp duruyorsunuz buralardan bir yerden.
Hı.
Artık buradayken de sıkınsana. Allah gördüm seni. Çok tatlısın. Allah sen nereden çıktın dayı? Arkadaşlar evet ufak tefek bir problem oluştu. Evet tamam sakin olun. Bir buggy gitmiş olabilir ama bir hızlı kırık kill kazandık. Geliyorum üstünüze. Şimdi bana göster bakayım yerini. Oradan bir yerden sıkıyorsun, seni gördüm. Çatıdakileri önce öldürmeye bayılırım Şahin. Şahin isminin sonunda iyi ki SL var. K olsa çok korkardım senden.
Öldü.
Allah bu espri sadece bizimkiler anlamaz. Kimse anlamaz. Bu espri inşallah kimse anlamaz. Hocam bir bombamız var. Tutavereceksin mi? Çok güzel bomba bak. Yersen ölersin. Hocam şurada da aşağıda da birisi vardı ama şu anda yukarıda olduğunu düşünüyorum bütün takımın. İnşallah tabii bir tane takımdır ama en az iki. Allah belanı oradakini öldürdüler. Lan! Bana sıkan vardı, headshot attılar, öldürdüler onu. Masrağa bak. Kardeş sen var ya çok güzel bir zamanda kaçtın.
Tamam biz Ersin Yekin'e geçiyoruz.
Bir aa bu ne?
Abi adam beni de bulmuş ya.
Yuh lan daha yeni indik be.
Ölüyorum anla.
Beyler hiçbir şey yok. Tava.
Abi.
Buldum abi.
Dava dava.
Gel.
DP buldum.
Abi bakın.
Öp beni lan. Öp beni lan.
Aa bu ne?
Ben eve gidiyorum.
Furkan.
Hı.
Üş.
Furkan sık lan adama.
Abi VSS var.
Furkan adama sık.
Canım yok. Nasıl sıkayım?
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Ha!
Salak bulmadım.
Gördüm abi. Hadi.
Bu adam hile ya.
Salak bulmuyor salak.
Abi.
Hadi. Hadi bakayım.
Sana taşım var.
Ufuk.
Hı, buldum.
Ya Ufuk senin düşmemen lazım ya.
Abi cover'dayım da.
Ciddi olamazsın.
Sana. Abi salak
Lan buraya gel.
Bot geldi abi, bot vurman
Aha.
Botçuk buraya gel.
bulmuyor.
lazım.
Tamam tamam ben de.
Bak bak bak.
Ya botçuk. Dur işte daha.
Yunus abi sana doğru bir tane adam geldi.
Biliyorum biliyorum. M7'si var onun. Arkadaşını kaldırıyor galiba.
Sis var mı abi?
Bulmuyor. Salak burada
Sen neredesin? Ha tamam bendesin bendesin.
Furkan sağdan geliyor bak abi, bak şurada adam. F2 attım sarıda. Görürsen mi ki abi?
Ağzıyla yapıyorum. <laughs>
Bekle bekle dur bir.
Evet. Bu.
Tamam.
Furkan sana bakıyor.
Yedi benden biraz o.
Canı yok onun Furkan. Önünde.
Abi VSS var. Ne yapabilirim ki ya?
Gelsene Ufuk Ufuk.
Gördüm abi.
Böyle gelsene çapraz gel çapraz gel. Ay!
Nani?
Ulan headshot mı yedim? Yok body yemişim ya.
Oha etti lan.
Hı hı.
Of.
Yunus senin oradaki adam vurdu ha.
Zaten tıkmadı.
Furkan koş.
Furkan koş kardeş.
Bana da
Yunus senin oradaki adam vurdu beni. Aynen seni o oradan vurdu bak bu çocuk. Furkan bot geldi.
Geliyorum. Geliyorum abi. Bot benim umurumda değil şu an.
Furkan gir içeri.
Abi içeri girebilirsin abi.
Aa Furkan'ı alsaydın. Neyse tamam gel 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 boşver gel. Boşver boşver. Ufuk'u kurtarmamız lazım.
Bilmiyorum abi yetişir mi? Emin değilim.
Yetişir yetişir yetişir. 3 saniye. Bekle abi, hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Hareket etme, hareket etme Ufuk. Çok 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 gir.
Aa.
Aldım aldım tamam.
Oha ya.
Abi bu dev bir kıyafet bizi bitirdi ya.
Buradan nasıl çıkacağız ki abi? Çıkamayız.
Furkan yaklaştırma kimsin? Nasıl yetiş? Çıkacağız ya, dur ya, rahat ol.
Bir ses vardı abi.
Dur lan.
Ya Yunus var ya boşa gitti ha.
Abi Furkan kit ver bakayım kardeşim. Hadi bak.
Yunus kardeşim.
Abi iki takım falan vardı da ya.
Bu ne?
Lan 50 bir seyrettik.
Abi biz George Bull için çok şanssızdı ya.
Bomba çantası bakıyorum.
Neyse Ufuk ölmesin de.
Oo. Abi ben mi? Yok ya. Kiti basıyorum şu an.
Sıralama uçup gidecek.
Adam öyle dedi, adam da öyle dedi ya.
Kendimi toparlarsam.
Aa vurdular. Bunları öldürdüler ya. Bitirdiler adamı. Yıkıldı birisi.
Adam.
Evet ben canımı dolduruyorum şu an.
Abi.
Bandere bandere.
Hangara doğru
Bandere
Oradan hangar yapalım.
gidebiliriz.
bandere bandere.
Evet yapabiliriz.
Aynen bence de sıkmaya gerek yok.
Bandere bandere bandere.
Let's go.
Gerek yok zaten. Sargı atabilirim. 5 tane var.
Abi ben de bir vuruşa gideceğim herhalde. Buraya girmedik mi?
Pis yapma.
Abi baktım da Ersin abi.
Heh.
Görünmez ya. Böyle gelsek. Cover'lı.
Tamam.
Gel gel abi böyle gel.
Senin de korkanı da yapacağım arkadaşlar.
Geliyorum. Bir dakika. Beyler burada araç var. Adamlar bindi. Yallah.
Devam edin.
Gidiyorlar.
Abi.
Tutuyor. Bunu da
Evet.
Hadi.
Sadece VSS var.
Vallahi AK M16 yani.
Ne yaptı?
Loot bulamadıysan atarız.
Yok ya abi, loot yok. Çantam bile yok.
Nasıl yok? Sen neredesin? Ha orayı full lootlaman lazım ha.
Gerçekten bak şimdi. Nereye?
Tamam var ya.
Ben sana doğru Bütün motoru edeceğim arkadaşlar.
Abi, çok fena.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her videom size gelsin diye. Bu video bu kadardı. En son bir de kendi videomu açacağım PUBG'de. Hadi geçelim ona. Hadi.
Ben de oturdım.
Abi benim ayarlarım bozuldu ya.
Abi ben de
Bu benim ilk videom. Daha dün attım.
Ben de oturdum.
Hmm.
Evet arkadaşlar ben de oturdum. Abinin tutundan et ettim. Babda oynuyordum arkadaşlar.
Ben geldim. Bir dakika durun arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir yere gittim geldim.
Ona göre bir
Gel bende de bir tane tabanca var oğlum. Burada yanlış yaptım ben. Motorla adamın üstüne gitmeye çalıştım. Adam arkadan dolandı.
Evet arkadaşlar tut.
Sus.
Tut.
Ben yanlış yaptım ya.
Evet o kadar umduk.
Kaç oğlum, bu şaka maka bir yere şunu.
Arkadaşlar abinin vitini diyor.
Kaç oğlum kaç. Şurada araba var, arabanın üstüne gideceğim.
Hasan'ın vitini diyor.
Ama adam botmuş.
Ve dedem tutmuş. Dede batmıyorum arkadaşlar.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Lan arkamdan geliyor.
Bu kale dedik. Motor da dedik. Hepten bir arkadaşlar.
Oğlum o motor ya, ben ne bileyim ya.
Şimdi araba bin. Sen de mi?
Gel buraya. Gel lan. Abi aldım. Adam alacak.
Babanın ben de bakıyorum.
Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Alırım.
Avaz babton.
Benim şimdi.